Abo, tespihe bak.
Ay bu tespihi nereden aldın ya?
Ya bire yeğen. Dergah tespihin önüne gelmişsin. Dayı tespihi nereden aldın? Koskoca dergah tespihi görmüyor musun? Gelin yeğenim gelin. Size görmediğiniz tesbihleri göstereyim. Gelin bakayım.
Yarım girmiş beyaz aziye cuma namazından gelir. Yarım girmiş beyaz aziye
İşte karşıda istemediğiniz kadar tesbih. Gelin bakayım. Gelin bir de yakından bakın.
Maşallah maşallah. Güzelliğe bak.
Ben bunun aynısından istiyorum.
Bak kardeşim, bu tesbih Şahin Ağa'ya özel yapıldı.
Kardeşim bu Adana'nın ağası. Sen nerenin ağasısın?
Buyur kardeşim. Sana yakışacak tesbih budur kardeşim. Aha bunu çekeceksin.
Kıyak tesbih. Gidersin çektiğin yerde dersin ki sorarlarsa dergahtan aldım dersin. Hava atarsın. Nasıl? Al.
Güzel ha.
Sağ ol ağam.
Eyvallah. Gençler. Gidersiniz kahvede sağda solda tesbihli hava atarsınız. Dert çekmezsiniz bundan sonra. Dergah tesbih çekersiniz. Hadi güle güle çekin gençler.
Yarım girmiş beyaz aziye bayram namazından gelir.
Hadi rastgele.